Total Futbol kanalına hoş geldiniz. Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Herkese iyi akşamlar. Sonuca baktığımız zaman kolay bir galibiyet gibi gözüküyor. Fakat bugünkü maçı kolaylaştıran oyuncularımın performansıydı. Çünkü maça çok iyi başladılar. Çok hızlı, tempolu, güçlü bir başlangıç yaptılar. Rakibin savunma hattına çok fazla problem yarattık. Rakibin görmüş olduğu kırmızı kart sonrası maç bizim için daha da kolaylaştı. Güzel bir galibiyet oldu. Oyuncularımı tebrik ediyorum.
Volkan Bey.
Sinan, mikrofonlara biraz daha yakın olabilir misin?
Hayır, o çalışmıyor. O mikrofon.
O çalışmıyor Sinan. Biraz ortaya doğru.
Bunlara mı? Tamam.
Ha?
Prami.
Ha.
Tebrik ediyorum. Ee, ben diyorum hem kendisi açısından hem de Fenerbahçe taraftarı açısından Jesus kariyerinin en rahat maçıydı.
Anlamadık. Anlamadım.
Ee, taraftarın çok merak ettiği iki isim var. Onlarla alakalı bilgi alma imkanımız var. Birincisi Alioski e, bugün kadroda olacak mı olmayacak mı beklerken kadroda yok. Ne zaman e, hazır hale gelecek? İkincisi Joao Pedro, yine taraftarın çok büyük beklentisi olan bir oyuncu. Onun takıma dönüşü ne zaman olur?
Maç kolay geçmiş gibi gözükse de iki sebepten dolayı kolay geçti. Çünkü oyuncularım maça çok iyi bir başlangıç yaptı ve rakibin görmüş olduğu kırmızı kart maçı kolaylaştırdı. Alioski ve Joao Pedro'nun durumuna gelecek olursak, Joao Pedro ilk günlerde bir sakatlık yaşadı ve bu sakatlıktan yavaş yavaş iyileşiyor. Onun fiziksel olarak iyi duruma gelmesini bekliyoruz. Alioski de geleli henüz iki hafta oldu. Biz bizim yapmış olduğumuz sezon öncesi hazırlık döneminin tamamında yoktu. Daha uzun süredir burada olan oyuncular bizim çalışmalarımızda yer aldı. Muhakkak ki Alioski'nin de oynayacağı zaman gelecektir. Üç günde bir maç yapıyoruz. Hem Türkiye Ligi'nde hem Avrupa Ligi'nde. Dolayısıyla her maça aynı on birle çıkmıyoruz. Fenerbahçe on bir kişilik bir takım kurmuyor. Son maçlarda da görmüş olduğunuz gibi oynadığımız son Avrupa Ligi maçındaki e, ilk on birimize kıyaslarsak bugün çok fazla değişiklik yapmak durumunda kaldık. Üç günde bir maç oynayan takımların bunu yapması gerekiyor. Onun da zamanı gelecektir muhakkak.
Buyurun.
Ömer Çelik Başkanı Spor. Hoca Osimhen'in yedeği olarak Ferdi Kadıoğlu'nu mu bekliyor yoksa hoca orası için bir transfer istiyor mu acaba?
Sağ bek almayı düşünmüyoruz. O pozisyonda Samuel dışında Burak var, Ferdi var. Fenerbahçe'nin o pozisyonda bir oyuncu ihtiyacı olduğunu düşünmüyorum.
Kenan Bey.
Ee, Kenan Kurt, T R T Spor. Ee, normal şartlarda sürekli trans, yani santrafor transferi konuşulurken e, bugün Valencia e, iyi oynadı. Joshua King Fenerbahçe kariyerindeki en iyi maçlardan birisini oynadı. Arda ile Emre onlara eşlik etti. E, Sayın Jesus sürekli santrfora, e, yani elinde değerli santrforlardan e, olduğundan bahsediyordu aslında. Hala aynı düşüncede mi? Santrfor takviyesi hakkında düşünceleri nelerdir?
Sizin de belirtmiş olduğunuz gibi Valencia ve King maç maç hem teknik anlamda hem fiziksel anlamda üzerine koyarak devam ediyorlar. İkisi de hızlı oyuncular. Taraftarlar bazen bazı şeylerin çok hızlı olmasını isterler. Ama futbolda bu zor, bu mümkün değil. Bu takım henüz iki aydır birlikte çalışıyor. Pek çok aramıza yeni katılan oyuncu var. Joshua King aramıza biraz geç katıldı. Oyuncular da aslında maç oynadıkça birbirlerini daha iyi tanıyorlar. Ama sizin de belirtmiş olduğunuz gibi bugün güzel bir performans sergilediler. Bildiğiniz gibi çift forvet sistemiyle oynuyoruz. Bu sistemde oynadığımız zaman ben normalde kadromda dört beş tane forvet santrafor olmasını isterim.
Son soru buyurun.
on kişi kalan bir rakip karşısında ve atak yapmakta zorlanan rakip karşısında yetmiş yedinci dakikada üç stopere döndü. üç stoper aynı anda e, sahadaydı. Burada amacı neydi hocanın? Bunu çok merak ediyorum. E, ikinci sorum da ülkesinin basını, Portekiz basını Cristiano Ronaldo'nun hocadan dolayı Fenerbahçe'ye gelebileceğini söyledi. Hoca bu konu hakkında neler söylemek ister?
Son yirmi dakikada sahadaki dizilişimizi değiştirdik. üç dört üç sistemine döndük. Ben tek sistemle oynamayı seven bir antrenör değilim. Geldiğimiz zaman, e, e, geleli çok uzun süre olmadığı için de farklı sistemleri çalışacak vaktimiz olmadı. Yaklaşık iki aydır birlikte çalışıyoruz ve bu sürede çoğunlukla dört dört iki sistemini çalıştık. Bugünkü maçta skorun da vermiş olduğu rahatlıkla aslında farklı bir sistemi sahada test edebileceğimizi, çalışabileceğimizi düşündüm. Çünkü belirtmiş olduğum gibi ben her zaman takımlarımın birden fazla sistemde oynamaya alışmasını isterim. Bugün üçlü savunmaya döndüğümüzde geride Luan, Atilla ve Gustavo ile oynadık. Çok sık bir, e, sıkışık bir fikstürde olduğumuz için farklı sistemleri çalışacak vaktimiz olmuyor. Aslında antrenman yapacak vaktimiz bile olmuyor. Çünkü baktığınız zaman bugün bir maç oynadık. Yarını toparlanma günü olarak geçireceğiz. Toparlanma antrenmanı yapacağız. Diğer gün seyahatimiz var. Perşembe bir başka maçımız var. Dolayısıyla çok fazla antrenman yapıp farklı sistemleri çalışacak vaktimiz olmadığı için bugün maçın skorunu da vermiş olduğu rahatlıkla farklı bir sistemi sahada uygulamak, denemek istedik. Ronaldo konusunda evet, Ronaldo ile arkadaşız ama onun kariyeriyle ilgili farklı hırsları, farklı fikirleri var. O kendisini şu anda Avrupa'nın beş büyük ligi dışında görülen liglerde oynamak isteyeceğini düşünmüyorum kendisinin. Nereye gideceğini bilmiyorum ama Fener'e kesinlikle gelmeyecek diyebilirim. Ama bu benim istemediğim için değil, kendisi istemeyeceği için.
Fenerbahçe'ye iki yeni forvet adayı daha. Santrafor transferinde yoğun bir mesai harcayan Fenerbahçe birçok oyuncuyla iletişime geçerken sona yaklaştığı bir isim henüz yok. Sarı lacivertler Michy Batshuayi transferinde Chelsea'nin bonservis talebini aşamadı.
Aboubakar konusunda ise oyuncunun yedi milyon euroluk yıllık maaşının ödenmesi konusunda sıkıntı çıktı. Maxi Gomez ile yapılan ilk üç teklif kabul görmedi. Dün Valencia kulübüyle bir kez daha temasa geçildi. Uruguaylı golcü için yeni bir paket sunan Fenerbahçe, İspanyollardan yanıt bekliyor. Bununla birlikte Portekiz'den iki yeni isim yönetimin gündeminde. Bu futbolculardan biri Porto'nun İranlı forveti Mehdi Taremi. Oyuncuyu bonservisiyle almak için temaslar sürüyor. Portekiz ekibi Gil Vicente'in İspanyol golcüsü Fran Navarro ise Fenerbahçe'nin gündemine gelen son isim oldu. yirmi dört yaşındaki İspanyol golcü geçen sezon otuz dört resmi maçta on altı gol kaydetti. Bu oyuncularla ilgili geçtiğimiz hafta sonu temaslarda bulunan Fenerbahçe yönetimi yakın zamanda bir golcüyü kadroya katmayı umuyor. Durumu en çok merak edilen isimlerden Alexander Sörloth ise Leipzig'in önceki gün oynadığı Köln maçının kadrosunda yer aldı. Timo Werner'in Leipzig'e transferinin ardından Sörloth'un ayrılma ihtimali bulunsa da Alman ekibiyle kurulan yeni bir temas yok. Norveçli oyuncunun takımda kalmayı ilk hedef olarak seçtiği bildiriliyor. Fenerbahçe'de Attila Szalai'nin yerine gelecek isim belli oldu. Fenerbahçe'de yeni sezon transfer çalışmaları sürüyor. Sarı lacivertler birçok futbolcuyla kadrosunu güçlendirirken Attila Szalai'ye taliplerin çıkması üzerine stoper mevkisine alternatif arayışlarına geçmişti. Kanarya, Macar stoperin ayrılması halinde yerine gelecek olan ismi belirledi. Yakın kaynaklardan alınan bilgilere göre bu ismin Fluminense'de forma giyen Nino olduğu aktarılıyor. Yönetim Kim Min-jae'nin kaybının ardından Attila Szalai'yi bırakmamak için elinden geleni yapıyor. Kanarya on beş milyon euronun altındaki tekliflere sıcak bakmıyor. Son olarak Premier Lig ekibi West Ham United Attila Szalai için on milyon euroluk teklifini on bir milyona çıkartmıştı. Ancak bu teklifle Sarı lacivertli kurmaylar tarafından yeterli bulunmadı. İki kulübün ortak bir noktada buluşmasının da olası olduğu ifade ediliyor. Fenerbahçe'nin Attila Szalai'nin alternatifi olarak belirlediği Nino'nun Fluminense'de iki yıllık daha sözleşmesi var. Ancak Jorge Jesus'un yakından tanıdığı Brezilyalı stoperin İstanbul macerasına çok sıcak baktığı konuşuluyor. altı buçuk milyon euro piyasa değeri olan Nino, Attila Szalai ile benzer özelliklere sahip bir stoper. altı kez Brezilya U yirmi üç, altı kez de Brezilya Olimpiyat takımında forma giydi. Pelkas Hull City'ye gidiyor. Fenerbahçe'de ayrılıklar peş peşe yaşanacak gibi duruyor. Bu doğrultuda oyuncularına gelen teklifleri değerlendirmeye alan Fenerbahçe yönetimine bir teklifle Dimitris Pelkas transferi için Hull City'den geldi. İngiliz ekibi Hull City, Sarı lacivertlerde forma şansı bulamayan yirmi sekiz yaşındaki Yunan orta saha Dimitrios Pelkas'a talip oldu. İki kulüp Yunan oyuncunun transferi konusunda anlaşma sağladı.
Pelkas'la Hull City arasında ufak pürüzlerin kaldığı aktarılıyor. Yunan orta saha iki sezon önce teknik direktör Erol Bulut döneminde iki nokta iki milyon euro bedelle P A Ok'tan transfer edilmişti. Fenerbahçe ile altmış yedi maça çıkan futbolcu bu maçlarda on üç gol, sekiz asistlik performans sergiledi. Ayrıca Hull City'nin teknik direktörü Şota'dan Pelkas açıklaması geldi. Salı günü Burnley ile oynayacakları maç için seyahat öncesi Hull Live'a konuşan Şota, Pelkas'ın çok iyi bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Fenerbahçe'de kalitesini gösterdi. Zaten herkesin tanıdığı bir milli takım oyuncusu ifadelerini kullandı. Transferin durumuna da değinen Gürcü menajer, transferin ne kadar sürede bitip bitmeyeceğini henüz bilmiyorum ama yaratıcılığı ve topu kullanma becerisiyle hücumda bize ekstra kalite getirecek. Bizim için çok iyi bir transfer oldu dedi. Fenerbahçe'nin Samatta müjdesi. Fenerbahçe'de kadroda düşünülmeyen isimlerden biri olan Samatta ile ilgili flash bir gelişme yaşandı. Samatta transfer için Belçika'ya gitti. Mbwana Samatta Genk'e transferi için dün sabah Belçika'ya uçtu. Belçika'ya giderken futbolcunun çok sayıda bavulunun olması dikkat çekti. Samatta Genk ile bir görüşme yapacak ve daha sonra sağlık kontrollerinin ardından sözleşme imzalayacak. Transferin yakın zaman içinde açıklanması bekleniyor. Normalde Fenerbahçe ile sözleşmesi iki bin yirmi dörde kadar devam eden Samatta geçen sezon Royal Antwerp'te kırk iki maçta dokuz gol beş asist üretmişti. Steven Caulker Alanyaspor'a gidiyor. Alanyaspor, Fenerbahçe'nin futbolcusu Steven Caulker ile anlaşma sağladı. Steven Caulker'ın maaşının yarısını Sarı Lacivertliler ödeyecek. Sarı lacivertli takımda teknik direktör Vitor Pereira'nın raporu doğrultusunda Gaziantep'e kiralanan Steven Caulker geçen sezon Güney ekibinde yirmi yedi maçta forma giydi ve iki gol atarken bir de asist yaptı. Fenerbahçe Avusturya Viyana maçı kadrosunu U E F A'ya bildirdi. Fenerbahçe Avrupa Ligi playoff turunda Avusturya Viyana ile oynayacağı maçların kadrosunu U E F A'ya teslim etti. Yeni transfer Ezgjan Alioski de açıklanan listede kendine yer buldu. Öte yandan Hull City'ye transferi gündemde olan Dimitris Pelkas da kadroda yer almadı. Marcel Tisserand, Serdar Aziz, Steven Caulker, Filip Novak, Max Mayer, Burak Kapacak, Joao Pedro, Mergim Berisha ve Thiago Çukur listede kendine yer bulamayan diğer isimler oldu. Fenerbahçe'nin bildirdiği kadroda Altay Bayındır, Ertuğrul Çetin, İrfan Can Eğribayat, Gustavo Henrique, Ezgjan Alioski, Luan Peres, Marius Lemos, Attila Szalai, Willian Arao, Ferdi Kadıoğlu, Mert Hakan Yandaş, Diego Rossi, Arda Güler, Enner Valencia, Joshua King, İrfan Can Kahveci, Lincoln Henrique, Bruma, Mia Zayt, Miguel Crespo, İsmail Yüksek, Emre Mor, Serdar Dursun, Osayi Samuel ve Muhammed Gümüşkaya yer aldı.